Osman, seninle uğraşabilir miyim?
Hayır yuvası sen Zubbalkadir öğretmenime söylerim seni.
Beni dinleyin çocuklar okulu.
Hey, ne oluyor burada be? Bu gürültü de ne? Oturun hemen yerlerinize. Aferin size. Bugünkü dersimiz kimya. Yazsanıza hadi.
Az daha unutuyordum.
Tamam tamam.
Aferin. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Sonra kırıyoruz ve hop. Bakın gördünüz mü?
Gördün mü Osman?
Yazın hadi be.
Tamam.
Aferin size. Sonra şunu şöyle koyuyoruz ve şöyle kırıyoruz. Ve şöyle ve şöyle. Bakın gördünüz mü? Bakın nasıl. Aferin, yazıyorsunuz. Şimdi bunları kırıyoruz böyle tekrar ve bu kolu çektiğimizde.
Aa, resmen
Aa
Uy ulan
işkence
Cabbar ne
kafam.
görüyoruz.
yapıyorsun sana?
Allah! Hoppala! Süper öğretmen işi. Hadi bakalım. Şimdi herkes önündekilerle bir şeyler yapsın. Cabbar aferin. Osman, Hulusi ve Necmettin. Aferin sana Necmettin. Şimdi
Lütfen aşağı ulan.
Lanet olsun.
dersimize gidiyoruz. Hoppala! Artık düzgün inmelisiniz. Neyse. Hadi tabloya bakın ve önünüzdeki kolları çekin.
Bu kolaymış.
Ay uçuyorum. Ay uçmuyor musun? Ulan ah.
Bu benimki daha kötü.
Oy çok iyi.
Ulan aferin bize de.
Daha işimiz bitmedi. Yazın bakalım. Hadi. Evet, şimdi size elektrik dersi vereceğim. Bakın şuna. Böyle hop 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 hop. Açıyoruz bunları. Aferin. Sonra bu kolu çektik mi hepsi yanıyor, anladınız mı?
Kolu çektim mi ışık yanıyor, anladım.
Aferin, not alın. Evet bakın şimdi bunu pek anlamadım ama buraya bunu atarsak. Hoppala, bakın Necmettin'in kucağına geldi.
Elime bakın ne var.
Aferin, yazın bunu. Şimdi bunu da böyle birazcık saçmalayacağız. Buraya böyle çiçek koyalım. Bir tavuk koyalım buraya da. Buraya çubuk, buraya da ateş yaksak. Bakın böyle oluyor. Evet bakın şimdi onlara boşuna yapmadım. Bakın kolu çektim, nasıl bir şeyler çıktı. Gördünüz mü? Bakın hop hop. Böyle hareket de edebiliyorum. Şimdi bu kolu çekeceğim. Hoppala, haydi aşağı doğru.
Ay.
Hoppala, şimdi sizinle ufak bir yolculuğa çıkacağız. Hadi bakalım. Bakın bunları iyi not alın. Bunlar önemli. Bak görüyor musun nasıl yanıp sönüyor? Necmettin yazını düzelt, nasıl yazılan neyse. Böyle buradan aşağıya iniyoruz. Haydi bakalım bakın. Hulusi sen ilkokul terk misin? Anlamıyorsun hiçbir şey, neyse yaz. Hadi hadi şimdi nefesinizi tutun. Hadi yüzme dersi.
Ulan yüzme mi dedi o?
Oo, hadi.
Ay, yüzme benim işimdir da.
Evet, kitaplarımız sırılsıklam oldu.
Evet çocuklar, dersimiz son buldu ama şimdi oturun, aferin size. Şimdi bunları böyle hop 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 hoppala. Şimdi bunları buraya önünüze vereceğim. Böyle alın. Al, al bunları. Sen de al haydi. Üzülmeyin. Şimdi bunlarla en güzel sistemi kurana böyle bir ödülüm var.
Vay canına onu istiyorum.
Oo, ne kadar para yapar o.
Hadi koşun, zamanınız kısıtlı.
Aa bunu Cabbar. Ulan güzel ben yapacağım.
O ödülü alacağım.
Pekala, o ödül alacağım ve bir sürü domuz sahipleneceğim. Evet, domuz demişken aklıma bir şey geldi. Bakalım çalışıyor musun? Tabii ki çalışıyor.
Şimdi şunu buraya koyuyorum böyle ve şu kolu şuraya hop basınca yes işte bu. Oley kesin kazandım. Haydi bakalım kim kazanacak göreceğiz. Ay şimdi bunu böyle koyduk. Çektik mi? Haydi çık çık ulan. Al.
Hayır ya, bunun ismini Hamsi Avı koyacağım. Ula çok eğlenceli.
Bu ödül benim olacak. O kupayı satacağım. Bir sürü param olacak.
Aa, ula. Ula Necmettin ula yık ula şurayı.
Vay canına, çok eğlenceli. Hiç bıkmadan nasıl yeter bu kadar bıktım. Neyse çok güzel yaptım. Kesin o olamaz.
<laughs> Ula bu Necmettin de kendini benden zeki sana ya. <laughs> Ula Necmettin sen burada mıydın, merhaba.
Benden zeki olduğunu mu sanıyorsun Hulusi? Şimdi iyi izle beni. Şuraları.
Oo ula biraz daha oynayayım. Ula, bu çok eğlenceli. Ha? Aa, ula bu ne dur böyle?
Merhaba Hulusi.
Aa, ula yine onunki daha güzel görünüyor.
Oynamak ister misin Hulusi? Gel, çok eğlenceli.
Aa, oy. Yık ula yık, yoruldum da.
Hop. Hoppa, bu işte çok iyiyim be. Aa! Neyse, ödülümüzü alalım. Zaten zamanımız da dolmuş. Yani doldu sayılır. Birazcık bekleyeyim. Tamamdır, şimdi gidebilirim.
Aferin benim Jessica'ma.
Cabbar, bu ne böyle, domuz kaçakçılığına mı başladık?
Hey Zubbalkadir bak şuna. Bu bir kirli domuz.
Ha, anladım. Hadi bakalım.
Şimdi izle. Oto yıkama gibi gidiyor bak, görüyor musun? İşte böyle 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 suyu da koyduk en son. Tertemiz bir evcil domuz.
Ulan Cabbar, aferin sana be, güzel iş yapmışsın ha. Seni tebrik ediyorum.
İstersen seni de yıkayabilirim. Hiç güzel kokmuyorsun Zubbalkadir.
Neyse beni tutma, diğerlerine bakacağım.
Oy benim kızım temiz mi? Lanet olsun.
Ah, nerede kaldı bu be 2 saat? Ya, merhaba öğretmenim. Gelin bakın. Bakın böyle suvaya bunu koyuyoruz. Sonra buna bastık mı böyle. Hop ona oradan böyle geliyor ve bakın yemek yaptım.
Evet evet, çok güzel, tebrik ederim.
Böyle biraz karıştırıyorum ve mükemmel bu. Ah, gitmiş.
Daha gitmedim, buraya bakıyordum ama şimdi gidiyorum.
Ah ula şunu şuradan kırdık mı böyle. Şurayı da böyle kontrol edelim. Ve merhaba hocam, bakın bunu böyle koyarız, tamam mı? Sonra böyle bunlara basarız, bakın. Görüyor musunuz? Adama bakın, adama, bana değil. Bakın nasıl zıplay. Ya böyle işte hocam, bu kadardı.
Helal sana lan Hulusi, aferin de çok güzel yapmışsın. Not almayacağım bunu zaten. Necmettin ne yaptın bakalım?
Birinci şahıstan Minecraft.
Bu ne böyle Hulusi'ninkine benziyor?
Hayır, benimki birinci şahıs oluyor.
He.
Bak daha kaliteli.
Ha, bu değişikmiş.
Görüyor musunuz hocam? Bakın. Bakın mesela gittik ya böyle.
Birazcık Hulusi'den çalmış gibisin ha.
Bak şurayı kırdım. Gördünüz mü?
Anladım dostum.
Çok havalıydı. Kupayı verin şimdi hadi.
Aferin sana. Kesin kazanacaksın. Gel benimle. Şimdi notlarıma bakıyorum ve şöyle. Tamamdır. Şimdi kupayı hak edene veriyorum.
Bir sürü param olacak.
Hemen sakin olun, sakin olun.
Bir sürü param olacak. Hadi getir bana.
Ha, tamam, verin Necmettin sana da versin.
Ver bana onu. Onu bana ver. Hadi.
Ve Cabbar, evet arkadaşlar, Cabbar kazandı. Tebrik ediyorum seni Cabbar, bravo.
Oley! Domuzlar hep kazanır, gördün mü? Bak senin sayende bunu aldım.
Ama ben çok çalıştım.
Ulan Necmettin üzülme de. Ula bak en sevdiğim rakibim sensin diye sana bundan yaptım.
Vay canına.
Aynısından bir farkı yoktur ha.
Hayır, ben bunu kabul edemem.
Ula al şunu da.
Ama Hulusi.
Allah Allah ne uzattın da. Hediye ederim işte sana.
Teşekkür ederim dostum. Seni seviyorum. Bununla zengin olun.
Olamaz, öleceğiz burada.
Hakkınızı helal edin çocuklar. Zengin olmadan öleceğim.
Hulusi nasıl düşüyorsun öyle?
Ulan ne nasıl düşeydi bana böyle.
Gel bakalım.
Ula bunlar.
Ha, bıktım ben
Kendi
Pekala, bunu siz
bunlardan. Hadi şunları
isminizle resimli hazırlatmak
istediniz. Hoppa.
gebertelim.
istiyorsanız da bunun ufak
Hadi
<laughs> Osman
karşılıkları olacaktır.
sırtıma niye düşüyorsun pis
beni fırlat. Hoppa.
Bunun için de
Hadi Hulusi.
yaratık?
Al sana al.
Hadi
Hadi bitir onları.
Geberin
Cabbar.
Çek beni
Hop şu
pislikler.
Necmettin.
hareketi.
Hop. Hadi örümcek adam gibiyim, gördün mü?
Hoppa hop. Gördün mü? Üçünü bir öldürdüm.
Haydi bakalım. Çekil ula kafamdan.
Olamaz.
Aa, kafamda kurtardım seni uşağım.
Öldüm.
Çekil ulan hoppa.
Çekil şuradan.
Gelin bakalım ula pislikler.
Zubbalkadir bana çarptın. Binmek mi istiyorsun? Hadi.
Ya şuradan aşağıya gelin ula pis hamsiler.
Oba! Lan Hulusi ne yapıyorsun orada?
Ula.
Canına mı susadın?
Kimle konuştuğuna dikkat et ula.
Aklıma bir fikir geldi. Hey Hulusi, Zubbalkadir gelin buraya.
Niye herkesi benim vagonuma çağırıyorsun oğlum?
Ulan Necmettin gevezelik yapma, seni aşağı atar. Ula, ula ne bu zıplayıp duran? Ula bir ben zıplarsa sana
Hadi
Ya bana bakın.
uçururum ama sonra yiyeceğim.
Gördünüz mü nasıl kayak usulü hop ya yep ya
Tekrar uçuyorum. Bakın nasıl öldürüyorum hepsini. Geberttim.
Hop ula nereye gidersin ya, tuttum seni.
adamsın Hulusi, sen var ya tam bir örümcek hamsisin.
Bu sefer kazandık.
Bu sefer kazandık diyen kimdi?
Olamaz, hava sıcaklaşıyor mu lan?
Ya tabii sıcaklaşacak ula, lava düşer. Ha ula lava düşer.
Hey bir dakika, neden panik yapıyorum ki? Sağlıklı bir düşünce. Gördünüz mü? Size panik yapmayın demiştim. 4 tane tavuk bizi uçuruyor.
Ula Cabbar 5 tane tavuk vardır da.
Yani bana saymayı bilmediğimi mi söylüyorsun Hulusi? Bak şimdi. 1, 2, 3, 4, 5.
Lan bırakın şimdi tavukları, koşun. Kapı.
Ne kafasında kral tacı var böyle tavuk.
Tavuk mu lan bu?
Aa, yakaladı beni.
Ula yakalayabilirsen ben ya haydi bakalım gel ula. Ben dedim.
Bak şimdi ağ böyle atılır.
Takla attım benim.
Lan yeter bu kadar eziyet, nefesi çok pis o.
Beynim sarsıldı.
Kafanda kral tacı var diye.
Hadi Hulusi. Sen de yatma kanka. Hadi sen de git savaş. Hulusi Zubbalkadir'e bak, paralı asker gibi savaşıyor.
<laughs> Ulan Necmettin ula bunun parası ödenmemiş midir da? Gel bakalım aşağıda dövüşelim haydi.
Bana bırak Hulusi. Hoppa.
Ya ula bana bak, çok bacaklı yaratık, ben çok tehlikeliyim ha. Ula yaklaşma ula, seni öldürürüm. Ha, o nedir da? Gel bakalım. Ha. Ula öldür onu da. Haydi bakalım. Haydi uşaklarım, sizi kurtaracağım. Haydi ula. Uy, ula düşeydim ha, burası da yüksekmiş. Bakayım cebimde ne var. Bu ne ula?
Gel buraya, daha seninle VS'miz bitmedi pis yaratık.
Hey,
Bırak ula ya.
Hakkını konuştum.
Zubbalkadir'in çıkışını gördünüz mü?
Hakkını helal et.
Sağlam yumruk yemiş.
Cabbar sen de sağlam yumruk yemek istemiyorsan sus.
Oo, Zubbalkadir lafı koydu.
Şu lafımı dinle. Ne yapayım?
Tabii efendim.
Ula şimdi ne yapayım bir tabi efendim, bırakın da şurayı kıralım ula. Haydi vurun. Haydi.
Tabii efendim. Sinirlendi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Ula uşaklarım, ula şu kapının resmini çizip vermişsiniz bana. Nerede ula bu kapıyı? Ula burası kapalı mıdır? Bak kapalı burası da. Allahümme salli. Ula ne yapacağız, ne yapacağız? Bakalım şuraya. Ula biliyorum yoruldunuz. Ben de yoruldum da nerede ula şu kapı? Ha? Ha, o sesin ula. Ula Cabbar neredesin?
<laughs> Allah, Osman Cabbar nereye gitti?
Olamaz.
<laughs> Sakin olun, korkma.
Bir şey geldi sandım, kusura bakmayın.
<laughs> Nereye gitti lan bu Cabbar?
Örümcek, örümcek, saldır Osman, saldır.
Allah yardım edin.
Beni çek, beni çek, onu lanet.
Hadi gel. Bana takıldın da. Bu da ne böyle?
Örümcekler sanırım bayıltmış onları. Osman, bir planım var, sen onları kaçır. Hey pis yaratıklar, pislikler, hey sizi beş ayaklılar buraya gelin. Altı mıydı neyse, gelin buraya, size hakaret ettim.
Tamamdır o iş bende. Hey Zubbalkadir, bayıldın mı lan? Ya bakın şunu da hadi git buradan. Hadi Hulusi git git hadi. Cabbar hadi git buradan. Necmettin sen de gel.
Geldim, geldim. Hop.
Aa, beni bekleyin.
Hey şuna binelim.
Hey, Necmettin nerede?
Tamam, tamam, gelmeyin, özür dilerim size.
Yer açın.
Aa, düşeceğim Cabbar tut beni. Aa, ulan bunlar vagon nereden bulmuş? Ulan bunlar hala geleyim, ne yapacağım? Ben abi deveyim daha hızlı sür Necmettin.
Ben mi kullanıyorum Osman? Olamaz, yakalandım.
Hulusi bir şeyler düşün.
Ulan ne düşüneyim zaten karnım aç. Neyse buldum, tamam durun. Şimdi şöyle hop bir bakın atlayın ulan haydi.
Şuraya da bir bomba. Onları mahvettim. Hey sen izleyen kişi yorumlara Zubbalkadir adamdır yaz hemen.
Yorumlara yazın.
Harbi adamsın ha, harbi.
<laughs> İşte bu kadar.
Ula Zubbalkadir sen bomba bırakmadın bunlara, bizi mi kandırıyorsun da? Ula bunlardan daha fazla gel. Hadi Zubbalkadir bunları da hallet bakalım.
Ya Hulusi abi ben bomba makinesi miyim? Nasıl hallettim, bombam kalmadı ki. Dur bakayım. Ha tamam arka cebimde buldum. Haydi. Evet sizi kandırdım. Bu bir havai fişek.
Zubbalkadir bunlar da hızlandı.
Olamaz, ne yapacağım? Fişeğimde kalmadı. Kandırdığım iki tane daha vardı. <laughs> Evet, sizi iki defa kandırdım.
Ha, ula o ne? Neyse ula sadece yolu bitemiş. Ha, ula yol bitemiş ula Zubbalkadir bir şeyler yap.
Hemen hallediyorum. Alın size pislikler.
Ula bana bak Necmettin.
Sanırım bu işe yaramadı.
Ula şimdi ben bunu koyacağım sana taş koy, tamam mı?
Merak etme Hulusi, bende.
Haydi ula şam göreyim seni.
Ama 5 lira alırım.
Hadi hop hop hop.
Bak elime bak ne kadar hızlı yani.
Gelin pis yaratıklar. Cabbar'a karşı mı koyacaksınız he?
Hulusi abi. Hulusi abi taşımız kadar ayımız bitiyor. <laughs> Kurtulduk sanırım, bitmedi. Ama hadi şimdi gitme vakti. Evet, gemiden yine roket.
Ha ula bırak hele şunu be.
Onu niye attın ki?
Ula görmüyor musun düşeceğiz.
Ha.
Ula Necmettin bak bakalım cebinde vagon var mı?
Ben fakirim Hulusi.
Cebinde nasıl oluyor? Ha bende varmış ula.
4 tane yemeğim var sadece.
Haydi bakalım uşaklarım hazır olun şimdi atlayacağız tamam mı?
Ta!
Hay Allah!
Hop.
Hoppa! Haydi <laughs> kurtardım sizi de.
Hulusi abi bunları çok zeki çıktı.
Ula moralimi bozma da biz de çok zekiyiz. Sanırım düşüyoruz.